Bu yana kayıp olarak aranan 31 yaşındaki Gülsüm Doğan'ın cenazesine kaybının 13. gününde
Bir tane muhtar var sabit
Muhtar.
Yok sorun değil. Karadeniz.
Aşağıdan yoldan geliyordu yukarıya doğru.
Gel.
Elinde yazmanın içinde gibi bir şeyler vardı. Bohça gibi bir şey vardı. Yani tek başınaydı. Engelli gibiydi. Biraz sallana sallana yürüyordu. Ben işte malları gütmeden geliyordum. Öğlenden sonra 1'e doğru.
Bir
Saat 1 gibi. Yukarıda işte manzara falan var.
Ormanlık alan.
Dağa gidiyor. Ormanlık alana gidiyor. Hiç ev yok da yani yukarıda bir eski orman binası var. Bir de yukarıda işçiler vardı. Bir de onlar görmüş.
Drone ile Gülsüm Doğan'ın arama çalışmaları devam ediyor. <laughs> Drone'a bakarken konuşamadım.
Abi sen bunu kaç
Dur bir daha lütfen.
Bekleyin arkadaşlar, ani hareket etmeyin. Bekleyin lütfen.
Korkuyor değil mi?
Gel kızım dur.
Kıyafetleri koklatılıyor ve ardından Gülsüm Doğan'a ait bir iz bulabilmesi için bırakılacak. Karadan hem de havadan arama çalışmaları devam ediyor. AFAD arama kurtarma ekibi de şu anda dağlık bölgedeki arama çalışma faaliyeti. Leo nerede? Leo. Leo. Arama kurtarma köpeği Leo şu anda menfezin içine girerek Gülsüm Doğan'a ait bir iz arıyor.